Evet Messi yayın öncesinde röportajları yapalım hemen. Messi e, ne yapıyorsun? Onu sorabilir miyim?
Maçı kazanmak için öncelikle dilek ağacımıza bez değil ama halat.
Halat mı bağlıyorsun? Yani maçı kazanamazsan kendin mi asacaksın? Onu mu demek istiyorsun?
Olabilir.
Birazcık ona benzedi bu.
Olabilir.
Evet maç önü
Erhan abinin ayaklarını bağlayacağım dedi. Abi maçı kazanmak için dilek diledim ağaca.
Emrah defansın bel kemiği Murat maç önü hazırlıklarımız
Yalan söylüyor. Bu çaktırmadan da
maça doğru giriş yapıyoruz. Sen oynamıyor musun?
Bize mi giriyor? Ben yedeğim.
Ha yedeksin tamam. Yedekler belli, maç belli, oyuncular sahada, her şey güzel. Güzel bir atmosfer, güzel bir hava. Evet Fatih bugün akşam kızıyla oynayacak. Aileleriyle gelmiş futbolcular.
Onlar sana versin sen at.
Muhammed İshak, Trabzonspor'un bel kemiği.
Ofli.
Yeni transfer.
Ofli. Bak gözün ben bugün gözün bende olsun.
Ali Osman. Gözüm sende zaten. Her zaman sende.
Turnuvada yönetim hizmetlerinin neyi kaybettiğini bugün ispatlamamız lazım.
Evet, evet, evet.
Aha.
Bu maç önü yayınlarımızda konuşuyor ki bunları güzelce yayınlayacağım.
Bu maç bu maç benim için kariyer maçı.
Oo, iddialı.
Turnuva başlamadan, turnuva başlamadan kendimi burada ispatlamam lazım benim.
Çok iddialı. Çok iddialı, çok.
Çok iddialıyım.
Maşallah. Hep böyle olsun. Evet, junior futbolcular. Hocam isim neydi? Ali. Bilgi işlem. Ali hocam bu akşam yeni yüzler, yeni kadrolar. Başka kim var? Şu ismi ne? Kırmızıların. Yabancı kim var başka? Şen Hoca'yı tanıyoruz tamam. Emrah tanıyoruz. Kırmızılı. Hocam isim ne? Şen Hocam. Neyse onu listeden bakayım. Evet maç hazırlıkları başlıyor. Bir dakika ara.